Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün çok fazla sesli konuşamayacağım. Yani yüksek sesle, çünkü gece çekiyorum videoyu. Sabah hazır olsun diye. Bugün sizlerle ikinci elden aldığım bir Beyblade'i inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere Flame byxis. Epey istediğim bir Beyblade'ti. Sonunda da biraz şansla beraber elde ettim. Aslında yani satıcının ilanında yoktu. Ama sorarak bunu buldum ve elde etmiş oldum. Şimdi parçalarını ayıralım ve tek tek inceleyelim. Evet, parçalarını ayırdım. Şimdi incelemeye başlayabiliriz. Facebolt'undan başlayalım. Gördüğünüz gibi Facebolt'unda amblemi işlemeli bir şekilde var. İç kısmında da şurada kodu da var. Gördüğünüz üzere G1 yazıyor. Facebolt'u bu şekilde. Amblemi epey beğendiğim bir amblem, yani görüntüsü. Hoşuma giden bir görüntüsü var. Şimdi enerji halkasına bakabiliriz. Enerji halkası bu şekilde. Şuralarda iki tane çıkartması var fakat onlar ikinci el olduğundan kaynaklı biraz yıpranmış. Ama plastikte gördüğünüz üzere hiçbir yıpranma yok. Kırık dahi. Şuralardaki boyalar bile aslında neredeyse hiç silinmemiş diyebilirim. Evet. Plastiği de bu şekilde, yine şurada bir kod var. A3 yazıyor. Şimdi Flame demirine geçebiliriz. Zaten Libra'dan ve Sagittario'dan alışık olduğumuz bir demir. İlk sezonda kullanılan bir demirdi. Yine bu şekilde görünüyor demir. Şurada yine kodu var, B4. Demir böyle klasik bir demir. Şimdi Spin Track'e geçebiliriz. Şunu. Spin Track gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Yine böyle. Bunun bir yerinde kod vesaire var mı bilmiyorum. Spin Track'lerde kod oluyor mu? Ama ben şu an için bir şey göremedim. Yani belki de olmuyordur zaten, bilmiyorum. Spin Track de böyle kalın ve normale göre daha uzun bir Spin Track. Şimdi performans ucuna bakalım. Performans ucu da bu şekilde klasik bir denge tipi performans ucu diyebilirim. Şu şekilde yine şöyle şurada A3 kodu gördüğünüz üzere yine orada var. Performans ucu da bu şekilde. Şimdi Beyblade'i tekrar birleştirelim ve dönerkenki süresine ve görünümüne bakalım. Evet, Beyblade'i şimdi tekrar birleştirdim. Gördüğünüz üzere son görünümü zaten başlangıçta göstermiştim aslında. Şimdi atalım bakalım. Evet, 3, 2, 1.
Evet, dönerken bu şekilde görünüyor. Sahayı da bu arada şu şekilde üç tarafı açık hale getirdim. İzleyicilerden birinin önerisi üzerine. Evet, durdurabilirim. Durduramadım. Beyblade'in görünüşü hakkında yorumlarınızı yazarsınız. Zaten şu an buraya da dönüş süresini eklemiş olurum. Şimdi birkaç kapışmayla videoya devam edebiliriz. Öncelikle elimdeki en kısa Beyblade'lerden biriyle kapıştırmak istiyorum. Rock Giraffe. Performansçı hatırlarsanız kırılmıştı. Rock Giraffe'la bir kapıştıralım. Bakalım boyu yetecek mi? Normalde şu şekilde oluyor. Yani boyu yetmiyor gördüğünüz üzere. Bakalım kapışırken nasıl bir performans sergileyecekler. Evet, öncelikle Flame byxis'i atıyorum. Daha sonra da Rock Giraffe'ı atıyorum. Gördüğünüz üzere boyu yetmiyor ve şu an aslında bu saat için epey bir ses çıkıyor Beyblade'lerden, çıkmaması lazım. Video içinde her an babamdan baskın yiyebiliriz. Her ne kadar 20 yaşında da olsanız. Evet, Flame byxis kazandı. Çok da fazla ses çıkarttırmadan durdurdum. Şimdi kısa bir Beyblade ile kapıştırdık. Elimdeki orta boylu Beyblade'lerden biri olan Fusion Hades'le kapıştıracağım. Şu şekilde de boyu var. Gördüğünüz üzere. Yine yani yaklaşık bir boy ama tam olarak eşit değil. Bakalım bu kapışma nasıl sonuçlanacak. Önce yine Flame byxis'i atıyorum. Daha sonra Fusion Hades'i atıyorum. Alt tarafı, pardon üst tarafını kauçuk taktığımdan kaynaklı, yani kauçuk kısmı üst tarafa getirdiğimden kaynaklı çok ses çıkmıyor Allah'tan. Bundan <laughs> sonra da başka bir tane daha kapışma yapıp videoyu bitireceğim. Baskın yemeden bitirirsek iyidir. Evet, gördüğünüz gibi alttan saldırılar. Epey işe yaradı. Yani hangisi kazandı tam emin olamadım. Ya berabere ya da Fusion Hades kazandı gibi geldi bana. Bunu tekrar da yine koymuş olurum. Bu şekilde orta boylu Beyblade'e karşı da bu şekilde bir performans sergiledi. Şimdi boyu boyuna, huyu huyuna bir Beyblade ile kapıştıracağım. Elimde bir tane Flash Sagittario var. Bu arada yani savaşırken bunun dağılma ihtimali var biraz. Çok spin tray çok kuvvetli değil yani dağılabilir bu performans ucuyla. Umarım dağılmaz, dağılırsa çok ses çıkar çünkü. Gördüğünüz üzere gövdeleri ve performans ucu neredeyse birebir aynı. Demir boylarında Sagittario biraz daha demir boyu yüksek gibi duruyor. Çünkü iki demirden oluşuyor.
Gördüğünüz üzere bu iki Beyblade'i şimdi kapıştıralım ve daha sonra Beyblade ile alakalı yoruma geçeyim. Evet, öncelikle Flame Byxis'i atıyorum. Daha sonra Fly Sagittarius'u atıyorum. Umarım dağılmadan biter bu kapışma. Çok öyle sert vurmayın. Aman kuzum. Flame Byxis dağıttı kendini. Ve Sagittario kazandı. Allah'tan hızlı biten bir kapışma oldu. Sus. Sagittario kazandı. Flame Byxis maalesef boyu boyuna olan bir Beyblade'de kazanamadı. Gönül isterdi ki bunları 3 kere kapıştırayım, 2 olan kazansın vesaire ama saat geç arkadaşlar. Yani şu an 3 falan herhalde. Sabah video çıksın diye çekiyorum sessiz sessiz. Neyse, Flame Byxis kazanamadı. 2 tane kazandı, bir tanesini de kaybetti. Şimdi Beyblade ile alakalı yoruma geçebiliriz. Öncelikle açıkça söylemek gerekirse Hasbro Beyblade'leri bulması biraz zor. Zaten biliyorsunuz yani sıfır artık üretilmiyor. Paketli hali zaten neredeyse yok denecek kadar az. Ama yine hani bazı Beyblade'ler üzerinde piyasada fazla vardır ikinci elde. Hani atıyorum işte Ldrago olsun. Mesela Hasbro Wolf'lar da epey var. Hani bu Beyblade'leri bulması piyasada biraz kolay. Ama hani Flame Byxis tüm parçaları tam halde bulması biraz zor bir Beyblade. O yüzden kendimi epey şanslı hissediyorum bu Beyblade'i bulabildiğim için. Ve zaten daha öncesinde görüntüsünü, performansını beğendiğim bir Beyblade olduğundan aldığıma da epey memnun oldum açıkçası. Ayrıca çok uçuk bir fiyatta vermedim. Toplu aldığım için hani ürüne şu kadar para verdim diyemiyorum. Çünkü 3 Beyblade'i bir arada aldım. Belki bu arada aldığım kişi de videoyu izliyordur. <laughs> İzliyorsan kanka yorumlara yaz. Çok sağ ol Beyblade için. Onun dışında boyu uzun Beyblade'leri çok fazla sevmiyorum. Çünkü hani genelinin boyu buna yetmediğinden kaynaklı kapışırken çok fazla eğlenemiyorum. Bu arada buradaki kapışmalarda böyle çok fazla performanslarını gösteremedim. Hızlı atamadım çünkü. Çok ses çıkmasın diye. Shorts'larda bu Beyblade'in kapışmalarını attığımda aslında performansını daha net bir şekilde görebilirsiniz. Yani performansından daha çok görüntüsü için aldığım bir Beyblade. Görüntüsünü beğendiğim bir Beyblade. Ayrıca Hasbro'sunu da yakalamak güzel oldu. Onun dışında bunun Rapidity markasını da getiriyorum. Yakında yani satışlarda olacak bunun Rapidity markası. Eğer isterseniz oradan alabilirsiniz. Yani benden Rapidity markasını. Dönüş süresi zaten denge tipi bir performans ucu var ve uzun. Ona göre yeterli bir dönüş süresi var. Kapışırken de gördüğünüz üzere hani böyle çok fazla yatay, çok fazla yatmazsa kazanma ihtimali yüksek bir Beyblade. Ve çok fazla da yatmıyor zaten. Sadece bir kapışmada yattı. O da Sagittario olan kapışmada. Yani diyebileceklerim aşağı yukarı bu kadar. Sizin bu Beyblade ile alakalı görüşleriniz neler ya da denememi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bilgilendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, kulağım çınlıyor.
Babam herhalde içeride ama bir şeyler diyor şu an. O yüzden kulağım çınladı. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın dedim. Belki babam da onu diyor olabilir ama o zaman sizin kulağınız çınlardı. Neyse tamam, bu kadar boş yeter. Videoyu kapatmam lazım artık. Video bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.